Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olsa sevinirim. Ve Falcı Anne YouTube'da Falcı Anne var desen karşınıza çıkacağım. Falcı Anne karışık fallar. Falcı Anne üçte dese karşınıza çıkacağım. Falcı Anne üçü takip edin, beğenin, abone olun. Ve arkadaşlar hepsine de alma verme dengesi de fincanı gösteriyorum. Geneldir, topludur, hepiniz için niyetlenmişim. Bütün abonalarıma özel olsun. Abone olanlar abone olacaklar. Kişilere özeli olsun. Şimdi bu görüyorsun zaten iki gözyaşı bu aşktan zaten görüyorsun iki göz aydınlığı olacak. Ve biraz sanki kendi kendini böyle sıkıntıya sokmuşsunuz. Bir ilişkiyle alakalı, yani sevdiğin kişiyle bir durum yaşayabilirsin. Biri de bir sanki bir şimdi zorlu bir sürecim var. Yani kader bir önünüzden bir sıkıntı olabilir canım. Biliyorsun. Önünüzden bir yol var. Bak görüyorsun, kalbi temiz biri sizi düşünüyor. Bir kapıdan biri sizi bekliyor. Ve bağlantı kuracaksın. Hayırlı bir kapı önünüzde. Bir mahkeme var. Y harfindeki bir kişiden haber alırsınız. Ve buradan da gene birbirine bağlantı kuracak iki kişi var. Ve bir de sanki çok ve söylememiş size bazı hisler, bir bazı duygular var. Bir erkeğin özlüyor ama hiç göstermiyor canım. Bu ilişkiyle alakalı konuşmuyor canım. Ve iki tane ve mesajınız var, kuş var. Kuş biliyorsun mutluluktur. Biri önünüzden sanki özür dileyecek, bir biri sizi seyrediyor. Bir adım atıyor ama önü kapalıdır. Kocaman bir kapınızda açıktır. Bir de sanki bir kişi sizin yanınızdadır. Ama birisini dost zannediyorsun, halbuki size düşman olabilir. Pek fazla kendini belli etmiyor ama pek fazla güvenme canım. Biliyorsunuz. Bir bayan biraz streslidir, biraz sıkıntılı görünüyor. Kafana taktığı şeyler var, üzüntü çektiğim bir şey var. Bu bayanın maddi durumda biraz sıkıntı yaşamış olabilir. Ve isminden P harfi var. Ama yakın zamandan bolluk bereket olacak kapısından görünüyor bu kimse. Bir de biraz etrafınızda nazar var.
Çok kalabalık bir ortamda görünüyorsun canım. Bu kalabalık ortamda yoğun bir koşuşturma var. Bir de sanki böyle, sanki bir şey kalbinden sökemiyor, atamıyorsun. Kendini böyle bir dağın başından yalnız hissediyorsun. Bir de sanki böyle örümcek ağı gibi önün kapalı. Yani bu be sana karşı o da boş değil. Korkusu var ya da çekiniyor, bir engeller var. O kişide, o erkekte gelemiyor. O er, engellerden dolayı. Bu engeller aşmak için daha zaman alacak gibi ve aranızda da mesafe var. Mesafe de girmişler yani. Sanki aranızda bir duvar örülmüş gibi ama bu duvar aşacak, size gelecek. Bu kişi biliyorsun. Buradan altı vakit var, bir uçak var. Bu uçak sanki bir göz aydınlığında iki tane var. Bir de bir işle ilgili, bir parayla ilgili bir ya kase, kasede duruyorsun ya da bir yerden muhasebecisin ve aşk hayatınızdan gördüğüm kadar gerçek bir bir şey ya yatırım yaparsın ya bir şey alır. Üç kişi senin hakkında bir konuşma var. İftira uğramış olabilirsin ya da kalabilirsin canım. Sen haklı olduğunu göstereceksin, ispat edeceksin görünüyorum. Biraz nazar var, biraz nazar yiyorsun. Aklındaki kişi çok kıskanç, seni kıskanıyorum. Biliyorsun bir durumlarda var. Biraz kötü enerjiler üstünüzde var canım. Biliyorsun gibi. Canım biraz gel gitler oluyor. Sen de bir şey düşünüyorsun. Kafan karışık. Kafan böyle havada sanki belli değil gibi bilmiyorsun yani nerededir. Kafan başka yerde. Hayatın başka yerde. Hiçbir taraf bir tarafı tutmayan gibi bir durumlar var. Ve iki üç yerden çıkayım çıkmayayım çıkmazda kalıyorsunuz. Ne der canım? Bir bayandır, biraz kararsızdır, biraz karar veremiyor, gel gitleri var, kafası pek yerinde değil. Bir de bir yakın zamandan iletişim bir kişiyle olacaksınız canım. İki ay, iki hafta, iki gün yani bir vakitte bir kavuşmanız ya da bir bekliyorsun. Yakın bir zamandan da ayrılmışsınız. Bu kişi bağlılığınız çok var, çok artmış da.
Bir düşünce kapılmışsın, ya kopamıyorsun ya bu ilişkimiz bitmiyor, şaşkın ve neden böyle ve biraz şaşırıyorsunuz sanki. Normalde çok sabırsız bir kişi, bir olay olur sabırsızsın ama ilişkiye geldiği zaman sanki sabır ediyorsunuz gibi görünüyor. Çok fazla sabır ediyorsun canım, bir e, değişik yani, biliyorsun bu neden de bu ilişkide çok fazla sabır etmiş. Siz de şaşırıyorsunuz. Ben nasıl bu adamı böyle sessiz kalmış gibi. E, ve altı gün altı hafta, yani yirmi altı ayın on altısı yirmi altısı altı gün altı hafta size geri dönüyor pişman ve bir ilişkiniz yani bir şey olmamış gibi. Şimdi bir evlilik olmadığı için e, şimdilikten gördüğüm kadar bu kişi size döndüğü zaman yani saflığınız, iyi niyetinizden gene karşı tarafa bir sanki şans vereceksin, sevineceksin, mutlu olacaksın. Tam beklenen bir durum var, sonuçlanmak istiyorsun. Bu da dörtlü vakitte hal olacak. Bir miras var, bir mahkemede var, bir beklenen bir parada ve e, sanki bir haber gizi gelecek size Allah'ın izniyle. Bir de e, ve Allah'ın izniyle bir dilek tutmuşsunuz ve bu dileğiniz de gerçekleşecek. Bazı son zamanlarda biraz kalbinden karmaşık var. Aklın fazla konuşuyor. Bir denge dönemi geliyor. Sanki evren size rahat diyecek, ben yanındayım. İç huzuru bulduğu zaman çok şeyinden kendisi çözülecek. Aşk ve bir taraf sizi düşünüyor ve adını duysam bile biri içi kıpırdıyor keyiften. Ama iletişim kopukluğu var. Ya mesafe var bu dönemden böyle yani kapatma. Bir kalbini aç, gönlünü aç, bir kalbinizden varsa bir netlik size bir haber gelebilir arkadaşlar. Bu neyse. İş ve para bir sürü sanki bir şey karşılığını almamışsın, alacaksın. Önümüzdeki haftalarda bir kısmet kapısı önünüzden açılacak arkadaşlar.
Yeni bir teklif ya da eline geçecek bir para ya da güzel bir iş de olabilir canım. Çabaladığı konular tam bıraktığın gibi fırsatlar elinize geçiyor. Sağlık ve huzurunuz, biraz yorgunluk, biraz fazla düşünüyorsun ama uykunu düzene sok ve suyunuzu için ve dua nefes olsun her zaman. Duadan hiç vazgeçmeyin. Yürüyüş de size iyi gelir arkadaşlar. Biraz bedeniniz dinlenmesi gerekiyor. Çünkü dinlenmek istiyor. Şans ve kısmetler biri size güzel bir haber getirir. Küçük bir söz, bir teklif, bir davet gibi gibi beklenmiyordu. Bir gelişme hayatınızdan olacağını gösteriyor. Biliyorsun. Ve mavi boncuk ya da mavi taşlar yanınızdan kaldırın. Sana enerji verecek, kötü gözleri sizden uzaklaştırıyor. Ve onu yanınızda tutun, uğrunuz gibi olsun. Burada bu dönem karışık görürsen de biliyorsun biraz sıkılırsın, sonra açılırsın, güzel bir enerji var. Ve gökyüzünden bir fırtına sonra gökkuşağı görünüyor. Kalbini temiz tut arkadaşlar. Yakın zamanda bir tesadüf sizi bulacak. İki kişi birbirinden kızmışlar, küsmüşler, uzaklaşmışlar ama gurur ve sıkıntıları. Ama içinden hala bir özlem var. Hala sevgi var. Ve her yani biri illa kalktığı zaman o onu düşünüyor, o da onu düşünüyor. Acaba o da beni düşünüyor mu? Bu fal diyor ki küs olanlar barışacaklar. Kalpler birbirine hala bağlı. Yani yakından bir haber, bir konuşma, bir vesile, bir durumlar olabilir. Yani birbirini affedecek canım. Ve diyecekler özledim, dönecek. Ve çocuk isteyenler için bir bereket var. Tabağınıza bakalım şimdi. Bir tabağınızı boşaltalım. Ondan sonra devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Ve gözyaşınız iniyor, bitecek bir daha. Olmaz, biri bir gözden seni gözetliyor, yani haberin yok ama sana bakıyor, gizli saklı bakıyor yani.
Bir de dua eden var, müjde, bir müjdeli haber var. Bir başlangıç var. Bir hayat mucizesi enerjisi görünüyor. Bu neyse. Sanki bir dua kabul olacak, bir dilek gerçeğe dönüşecek. Sabırla bekleyen kalpleri ve zaten göğe yazılmış görünüyor. Evlilik ve birlikler, bazı ilişkiler ciddi dönemler başlıyor. Birisi uzun zamandır içinden geçen ama söylememiş. Ben seni kaybetmek istemiyorum, size söyleyecek. Belki çoktandır bekliyorsun ama size söylememiş. Söyleyecek. Evlilik isteyenler bu kışta bir güzel bir döneme geçecekler bu insanlar. Kadın erkek fark etmez, evlenmemiş ama biri kalbinden olabilir. Resmiyet enerjisi, resmi bir evlilik, söz, nişan, bir herkes bilecek <clears throat> bir şey olacak. Kusura bakmayın arkadaşlar. Boğazımda gıcıklama oldu. Ve burada bir e, sevgiyle zaten niyet etmişsiniz. Kaybetmezsin. Kalbiniz zaten temizdir. Bunu başaracaksın. Bir bir dilekleriniz gerçekleşecek. Küsler barışacak ve yalnızlar sevilecek ve dualar doyulacak. Bu güzel niyet ve kendin için değil herkes için bir şifa olacağını Allah'ın izniyle olur. Arkadaşlar buradan görüyorsun böyle sanki bir dağ önünüzdedir. Kendine çok böyle bir kişiye güvenmişsin de ama bu kişi sanki sana ihanet etmiş ya da hainlik yapmış. Güvendiğin dağa gerçekten kar yağmış gibi sizi ortada bırakıp gitmiş. Ama duaların gökyüzüne sanki çıkmış ve geri dönüşü olacak, hem de boynu bükükle görebiliyorsun buradan. Bir de sıkıntılar içinizden atamıyorsun. Atmanız gerekiyor. Enerjiniz kapalıdır. Altı vade ile sıkıntılarınız bitebilir. Kendini gizleyen sizi biri takip ediyor. Bu kişi kimse belki tanıdık, belki hiç tanımıyorsun. Ama bu kişi kendini belli edecek, yolunuza çıkacak Allah'ın izniyle. Bir de bir ağaç dalları böyle sanki bazılar kırılmış, bazılar ayakta duruyor. Yani birbirini kırmışsınız, üzmüşsünüz ama bazı dallar duruyor. Gene birbirinizin kalbini tamir edebilirsiniz. Ayakta durabilirsiniz. Birbirinize barışabilirsiniz. Küs olanlar.
Ve bunun emek her gün insan evlenemez. Her gün hem kadın hem erkeğe geçerli. E, gerçekten eskiden kırk sene birbirini seviyordu. Şimdi sanki şarj bitti, şarja tak, şarjlar çıkar. Hiç kimse kimseyi tahammül edemiyor, çekemiyor. Hem erkek hem kadın. Aldatı aldatana bu olmaz. Birbirini seviyorsa sevdin, evlendiniz. Ne çabuk soğudunuz. Çünkü çok fazla telefondan konuşuyoruz. Konuştuğumuz için birbirimizden soğuyoruz. Konuşulacak bir şey kalmıyor arkadaşlar. Biliyorsun, önünüzden aydınlıktır. Biraz her şeyden rağmen e, çocukların, e, ailenin, e, evin mutluluğu doğrusu çok önemli. Hem erkeğe hem kadına. Birbirinize sevgi gösterin, saygı gösterin. Saygı göstersen sevgi de olur. Gördüğümüz kadar görüyorsun sanki bir böyle e, kömür ocağı, e, sanki böyle cehennemin dibine kadar sıkıntı yapmışsınız kendinize. Bu sıkıntılardan çıkın, çırpın, kendinize gelin, kötü enerjileri atın. E, her zaman duanızı okuyun. Felak Nas okuyun. Üfleyin. Evinizi sirkeli su ile, tuzla arındırın, silin, temizleyin her zaman. E, ve ada çayı yakın, defne yaprağı yakın ve tütsü yakın evinizde. Çok iyi gelecek hepinize arkadaşlar. Evinizi temizleyin yani böyle. Bir arındırın her tarafı. Hem sizin için hem aileniz için hem evlatlarınız için çok iyi olur. Diyeceksin çok konuştum, kusura bakmayın. Ve hep iyi istiyorum. İyi bir şey söyleyeyim sizin için. Elimden geleni yapıyorum. Bu kadar yapabiliyorum. Ve hepinizi de seviyorum. Bütün herkese selam olsun. Hepinize sağ ol, var olasın. Abone olduğunuz için, takip ettiğiniz için, yorum yaptığınız için ve isteyenler kurşun döküyorum her cuma akşamı ve isteyen kişiler YouTube'da yazsın. Benim ismim budur. Abla, çünkü YouTube'un yorumlarını hepsi bakıyorum. TikTok'ta da söyleyebilir. Oradan da yapabilirim. Instagram'dan da söyleyin isminizi. İsminizi bir kağıda yazacağız ve oradan tencerenin yanına koyacağız. Kurşun sanki sizin özeliniz olur. Gerçekten kimse benim gibi de dökmüyor. Güzel döküyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.